Çüş çüş! Ne oluyor öyle akşam vakti tangır tungur?
Ayıp olur ama Sabri Bey. Ne o çüşmüş eşek gibi?
Yavaş ol sen de biraz. Zaten millet bombardıman kokusundan altına yapıyor. Döndü mü iş gezisinden o üç kağıtçı?
Tak tak mı?
Hmm, tak tak.
Bu akşam dönecek diyorlar ama onun işi belli olmaz.
Bir iş karıştırmış galiba. Otelde karısı tele kızlardan biriyle yakalamış. Senin haberin yok mu?
Anam yok vallahi.
Söyle gelir gelmez aidatı göndersin.
Baş.
Temizledin mi bodrumu?
Ha, babanın uşağı vardı.
Ne dedin sen bakayım?
Ben tek başıma yapar mı Sabri Bey o işi? Önüne gelen eşyalarını doldurmuş aşağıya. Bir sürü eşya var.
Boşalt sen de. Hepsini çıkar at dışarı, işin ne? Sığınak yapacağız orayı. Yarın öbür gün Allah korusun bir hava saldırısı olursa millet nereye saklanacak?
Anam hava saldırısı mı? Ağzını hayra aç be uğursuz. Kayınvalideni hastaneye gittiğin yetmedi mi?
Anlamadım ne dedi?
Ee, şey Sabri Bey yani e, uçaklar ta oradan buraya gelinceye kadar hani Afganistan nerede? Burası nerede?
Hadi hadi salak salak konuşma da sana ne diyorsam onu yap.
Yapamam vallahi kusura bakma. O kadar meraklıysan tut bir tane adam boşaltsın.
Bana bak. Benimle öyle ukala ukala konuşma, vallahi fena yaparım. Eşek gibi temizleyeceksin. Sana yarın öğleye kadar mühlet. O saatten sonra en ufak bir çöp görürsem vallahi tutarım zaptı.
Tutarsan tut vallahi. Benim işim değil. Tut iki adam ver parasını.
Öyle mi?
Öyle. Buyurun.
Efendim iyi akşamlar.
Ha, iyi akşamlar Sabri Bey. Nasıl oldu teyze?
Çok şükür daha iyi efendim. Her gün ziyaretine gidiyoruz. Dün gece Ayla Hanım refakatçi kaldı yanında.
O yaşta biri için kalça kırığı çok ciddi bir sorun yalnız söyleyeyim. İnşallah çabuk iyileşir.
İnşallah efendim, inşallah. Sizin hakkınızı da ödeyemeyiz.
Bir daha sakın aklınıza esen ilacı içirmeyin. Kadıncağızın dengesini bozuyorsunuz.
Merak etmeyin efendim, aldık dersimizi.
Nasıl altınların yerini söyledin mi bari teyze?
Sen lafa karışma bakayım.
Karışma Gül.
Aman Sabri Bey, unutun artık şu altınları.
Aman efendim ne altını, kim inanır öyle şeylere? Ben sadece büyük hanımın bombardıman korkusu için şöyle şu kadarcık.
He, biz de inandık.
Neyse olan oldu. Bundan sonra iyi bakın teyzeye.
Elimizden geleni yapıyoruz efendim. Vallahi kayınvalidem diye söylemiyorum. Melek gibidir melek. İzin verseler ben de kalacağım refakatçi yanında.
Oydu kadınların arasında tövbe.
İyi akşamlar Sabri Bey.
İyi akşamlar efendim, sefa ile.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle.
O çocuk da iyice dağıtmış öyle mi?
Hangi çocuk Sabri Bey?
Şükrü Bey'in oğlu ne yapmış öyle?
Bilmiyoruz Sabri Bey ne yapmış?
Asi olmuş iyice asi. Babasına bayrak açmış, haberiniz yok mu?
Yok vallahi biz de sizden duyduk. Yürü Gül. Ağzımızdan laf alacak domuz.